İşte bir baba, ufku geniş bir baba çocuklarının okumasını istiyor. O okuma süreci içerisinde İstanbul'a geliyoruz. Ee, özel okullar dönemi var o sıra. Haber geldi ki Almanlar bir okul açmışlar. Bu okul e, sanat enstitüsü mezunlarını da alıyorlar. Ve de sanat enstitüsü mezunu olarak girdim. Resim bölümüne on iki kişi alıyorlardı. on ikinci olarak kazandım. Orada benim hayatımda şöyle bir değişiklik oldu. Babam bana izin verdi. Yani mühendis olmamızı isteyen babam, Güzel Sanatlar Okulu'nda yeniden başlamam için dedi ki oğlum hayat senin, buyur buradan git dedi. Ondan sonra benim dünyam değişti. Ben iyi bir mühendis olabilirdim. Belki müteahhit falan filandım da bilmiyorum. Yani giderdim, yaptığım işi ben iyi yaparım hep. Çünkü benim altyapım oydu. Üretme üstünden gelen ve başarma üstünden gelen bir çocukluk süreci vardı orada. Ve güzel sanatlar benim dünyayla, felsefeyle, mantıkla, bilimle tanışmamı sağladı. Ondan sonra da hayatımız o köyde öğrendiklerime çok şey borçlu olduğum duygusuyla hep bir orayı hatırlama ve hep bir oraya geri gitme meselesiyle sarmaş dolaş oldu. Galiba doksanlı yıllarda İ K S V bir kültürler arası diyalog diye bir uluslararası toplantı düzenlemişti. Ben o toplantıda e, demişim ki aslında ideallerim için İstanbul'a geldim. Şimdi onlar için İstanbul'dan gitmek istiyorum.